Efendim, tutuklu fenomen Dilan Polat ve eşi Engin Polat gündemden düşmüyor. Davasında yeni bir gelişme var. Hukukçu Gizem Gonce de bizimle birlikte, kendisiyle konuşacağız. Hoş geldiniz Gizem Hanım yayına.
Hoş bulduk.
Birazdan başlayacağız ama önce bir e, haberimizi izleyelim. Polat Çiftçi'nin azmettirici olarak yargılandığı bu silahlı saldırı davasında da çok önemli bir gelişme yaşandı. E, Polatları yargılayan hakim davadan çekildiğine dair bir dilekçe sundu. İhsan Yalçın ve Volkan Kamber'in haberi. Önce izleyelim, ardından konuşacağız.
Dilan Polat'ın avukatı adliye koridorunda hakimle tartıştı. Polatların saldırı davasına bakan o hakim de davadan çekilme kararı aldı.
Eğer hakim Bey'i üzmüşsem hakkını helal etsin.
Ünlü fenomen Dilan Polat, kara para aklama suçlamasıyla yedi aydır cezaevinde ve Polat'ın yargılandığı başka davalar da var. Onlardan biri de şarkıcı Banu Parlak'ın iş yerine yapılan silahlı saldırı olayı. Duruşmada hakim, saldırı dosyasının çete lideri Barış Boyun'un davasıyla birleştirilmesi kararı vermişti. Ama istinaf mahkemesi bu kararı bozdu. Hakimin davaya devam etmesini istedi. Ancak o hakim Recep Baş dün bir dilekçe verdi. Kanal D Haber'in ulaştığı dilekçeye göre davadan çekilmek istiyordu. Dilekçesinde Dilan Polat'ın avukatı Hüseyin Kaya ile yaşadıklarını anlattı. Dilan Polat'ın avukatı Hüseyin Kaya ile mahkeme hakimi Recep Baş koridorda karşılaştı. Avukat Kaya, hakim Recep Baş'a odasında görüşmek istediğini söyledi. Hakim bu isteğe olumsuz yanıt verdi.
Hiçbir şekilde avukatlarla hiçbir dosyayı odamda görüşmem. Odama kabul etmem.
Hakim Recep Baş, Dilan Polat'ın avukatı Hüseyin Kaya'nın odada görüşme isteğini reddedince ortam iyice gerildi ve avukatın hakime tepkisi sert oldu.
Dilekçedeki bilgilere göre avukat Hüseyin Kaya hakime, "Ne demek görüşemezsiniz? O zaman biz avukat değil otuz. Yapılacak bir şey kalmadı. Sizi H S K'ya şikayet edeceğim" dedi.
Ne benim e, hakim beye karşı ne de hakim beyin bize karşı dosyanın içeriği dışında bir hatamız, yanlışımız olmadı.
Dilan Polat'ın avukatı ile onu yargılayan mahkemenin hakimi arasındaki gerginlik sona erdi ama hakim Recep Baş tartışmadan iki gün sonra Küçükçekmece beşinci Ağır Ceza Mahkemesi'ne bir dilekçe sundu.
Dilekçesinde tarafsızlığımdan şüphe var dedi. Hatta kararlarım memnun etmeyecek gibi ifadeler bile kullandı.
Bu aşamadan sonra ne karar verirsem vereyim tarafların bir şekilde memnun olmayacakları, kararda tarafsızlığıma şüphe olarak bakacakları, hatta tarafsızlığı kabul etmeyecekleri, şahsımın ve yargının tarafsızlığından şüpheye düşülmesinin olumsuz intibalar bırakacağı değerlendirilmiş olup davadan çekilmiş bulunmaktayım.
Belki de bu olay dosyanın neticelenmesine ve ciddi bir şekilde değerlendirilmesine sebep olacaktır.
Hakimin davadan çekilmesinin ardından yeni bir hakim görevlendirilmesi bekleniyor.
Evet, izledik. Polatları yargılayan hakim davadan çekildi. Neden rahatsız onu da aktarmış. Biz de şimdi Gizem Hanım'la konuşacağız. Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, en büyük gerekçesi ne sizce hakimin ve bu aslında bizim davalarda hani sizin daha doğrusu sık duyduğunuz bir şey mi? Yani bir hakim davadan kolay kolay geri çekilir mi?
Aslında e, şu an yani gündemde bu kadar yoğun olan konudan dolayı hakimin çekinme talebinde bulunması çok sık karşılaşılan bir durum değil. Öncelikle bunu beyan etmek istiyorum. Aslında Ceza Muhakemeleri Kanunu'nun otuzuncu maddesinde hakimin davadan çekinme talepleri ve çekinme süreci detaylıca anlatılmış. Hakim bu davada detaylıca olarak yazdığı gerekçede de tarafsızlığından şüpheye düşürülmesinin olumsuz intiba bırakılacağını değerlendirdiğimden dolayı aslında çekinmek istiyorum der. E bu da otuzuncu maddenin ikinci bendini karşımıza çıkartıyor. Yani artık ben bu davada tarafsız olamayacağım çünkü tarafsızlığımı zedeleyecek etkenler var. Hem Engin Polat hem Dilan Polat'ın avukatının daimi olarak, sürekli olarak defalarca hakimle görüşme talebi, odasında görüşme talebi, duruşmalarda daha fazla beyanda bulunma talebi, isteklerini beyan etmesi, bunların hepsi aslında hakimi rahatsız eden, huzur ve sükûnu bozabilen, yani duruşmanın ilerleyişini de bozabilen durumlar olduğu için hakim de artık bu konuda tarafsızlığımı zedeleyecek ölçüye geldiğinden dolayı çekinme talebini ilgili merciye bildirmiş. Yani tam olarak çekindiğini de şu an söyleyemeyiz çünkü henüz inceleme aşamasında.
O çabuk kabul gören bir şey mi peki?
Evet. Aslında çok çabuk kabul gören bir durum değil. Tamamen orada idari mercinin yani H S Y K'nın bu durumu değerlendirmesi gerekiyor. Yani her dava nezdinde hakimlerin çekinme talebinde bulunma hakkı elbette ki var. Fakat bunu oldukça ispat edici delillerle sunulması gerekiyor.
Peki siz bir hukukçu olarak e, hakimi haklı gördünüz mü?
Yani hakimin haklı olduğu...
Yerinde olsanız aynı şeyi yapar mıydınız?
Kesinlikle öyle, hakimin haklı olduğu noktalar elbet tabii var. Çünkü orada hakim e, bu davayı bakmakla ve ilerleyişini sağlamakla görevli ve aslında orada artık hakimin kurallarına göre, usul hukuk kurallarına göre tabii ki o duruşmalar değerlendiriliyor ve inceleniyor. Yani devamlı surette hakimin odasında görüşme talep edilmesi elbette ki çok uygun bir durum değil.
Normal değil.
Yani hakimin zaten e, tarafsızlığını da zedeleyecek bir durum. Devamlı surette sanık müdafilerinin, sanık vekilleriyle görüşme talebinde bulunulması ve e, sürekli görüşme talebinde kabul edilmezse de beyanları da söz konusu az önce izlediğimiz gibi. E, bu talep olmazsa H S Y K'ya şikayet edeceğim şeklindeki e, beyanı da e, bu hakimin yani tarafsızlığını zedeleyecek ölçüde olduğunu söyleyebiliriz.
Nasıl işleyecek peki hukuki süreç şimdi?
Bu, bu süreçten sonra hakim bu talebini idari merciye bildiren bir dilekçeyle zaten bildirdi ve bundan sonraki süreçte de hakimin bu talebi değerlendirilip başka bir hakim ya da başka bir mahkemenin bu dosyaya bakması konusunda bir Karar verilecek ancak e, hakimin duruşmada özellikle zapta geçirmesi, yani Engin Polat ve Dilan Polat'ın avukatının beyanlarını, e, duruşma salonundaki davranışlarını, mübaşire yapmış olduğu söylemleri, tehdit içerikli e, söylemleri de zapta geçirmesi aslında burada hakimin ve mahkeme salonundaki, yani mahkemedeki çalışan mübaşirin, kalemde çalışanların da rahatsız olduğunu gösteren bir davranış.
Ve bunları zaten kanıtlamak da zor değil herhalde, değil mi?
Kesinlikle öyle. Evet, yani sonuçta sadece hakimi ilgilendiren bir noktadan da çıkıyor.
Bir durum değil.
Yani kalem memurlarını da aslında e, rahatsız eden bir düzeye gelmiş.
Aynen.
E, Bunun akabinde de e, idari merci, yani H S Y K'ya bu durumu değerlendirip mutlaka e, hakimin bu çekinme talebini e, bir karara bağlayacağını düşünüyoruz. Çok yakın bir zamanda olacağını düşünüyoruz.
Hı hı. Peki davaya ilişkin var mı söylemek istedikleriniz? Son durum nedir? Zannediyorum biraz psikolojisi de bozulmuş Polat çiftinin.
E, Kesinlikle öyle. En son e, bir psikolojisinin bozulmasından dolayı adli tıpa gönderilmesi ve oradan bir rapor alınması beklenen süreçti ve şu anda aslında diğer davada, yani e, asıl yargılandıkları davanın dışındaki davada böyle bir sürecin olması tamamen aslında süreçleri de birbirinden farklı olarak e, değerlendirmemize sebep oluyor. E, Bir de şunu söyleyebiliriz. Kendisi e, yani sanık olmayan, yani şüpheli, mağdur olan tarafın bu noktada şikayetinden vazgeçtiğini beyan etmesi, en son gelişme aslında buydu. Şikayetten vazgeçtiğini beyan etmesi de bu dava dosyasıyla ilgili bu yargılamayı uzatmayacağını söyleyemeyiz. Çünkü şikayetten vazgeçmesi yine de bu kamu davasına döndüğü için devam edecek bir süreç olduğundan dolayı yani şikayetten vazgeçmesi hiçbir anlam ifade etmiyor.
Etmeyecektir. Peki çok teşekkür ediyoruz yayına katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.